Evet, yaşam sitesi sığınağı olduğu gibi su. Bugün Bismillah dedik. İşe başlayacağız. Zeminden gelen su, işin boyutu. Şu anda ilk aşamadayız. İş bitiminde de tabii ki bir video çekip sonucu göreceğiz.
Aa, buraya da koyabiliriz tarafı.
Duvardan gelen sular.
Burası su almıyor sanki ha. Malzeme buraya da koyabiliriz.
Duvardan gelen burada da aynı şekil. Buraya dikey drenaj uygulayıp işin sonucunu bir sonraki videoda bitime doğru işin sonucunu göstereceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Burada yok bir şey.